Evet. <coughs> Arkadaşlar bekleyelim bakalım. Evet. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bildirim geldi mi? Önce ona cevap verelim lütfen. Hepiniz hoş geldiniz, merhabalar. Evet, bildirim gelmiş. Yavaş yavaş sonra arkadaşlar gelir. Evet arkadaşlar. Bayağıdır yayın açmıyoruz, canlı yayın açmıyoruz. Bugün açalım dedik. Bakalım sorularınızı cevap vereceğiz. Ayrıca ben konuşacağım, siz dinleyeceksiniz vesaire vesaire, bu şekilde kısa bir yayın olacak. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar yayını beğenirse sevinirim. Beğeni atalım. Emre Barış. Yeni kayıtlar Eylül'de başlayacak. Eylül ve Ekim gibi başlar. Daha henüz başlanmaz. Ama kayıt yenilemeler devam ediyor. Biliyorsunuz ki yirmi dokuz Nisan'da sona erecek. Berivan, online sınav olmaz diye bir şey yok. Her zaman bir ihtimal vardır. yüzde bir bile olsa ihtimal her zaman vardır. Irmak Erşan. Hocam benim bir ortak dersim var. Seçime ders seçme gerek var mı? Kredi sorunum yok. Gerek yok. Eğer kredi ihtiyacın yoksa gerek yok. Ek sınav olacak Yaşar. Ek sınav Ekim gibi olur. Onunla ilgili de bu sınavdan sonra açıklama gelir. Ders seçim başladı Helin. Ders seçimi yapabilirsin. Kayıt yenilediysen eğer ders seçimi açık. Sedef, diplomanı Halk Eğitim Merkezi'nden iki ay sonra veya bir buçuk ay sonra gidip alabilirsin. Emre Barış, dediğim gibi yeni kayıtlar Eylül'de başlar. Yeni kayıtlar başlamadı. Evet, yayını beğenir misiniz? Hala bekliyorum. Ve katılım az. Neden? Çünkü hala sanırım iftar yapıyorsunuz veya yapıyorlar. Emre Ceylan, ders seçimi yapmak zorunlu mu? Değil. Sistem yapabilir fakat sen kendin seç. Daha mantıklı senin seçmen. O yüzden kendin seç. Bu şekilde sınava seçtiğin derslerle girebilirsin. Lokman, evet, online sınav ihtimali var. Her zaman olduğu gibi yine var. Yalnız yazdığınız yorumları biraz kısa yazarsanız en azından hızlı bir şekilde okuyabilirim. Uzun uzun yazmayın lütfen. Kısa bir şekilde, net bir şekilde yazın.
Evet. Bekleyelim, sorular ne şekilde gelecek, ona göre cevap verelim. Rica ederim. Teşekkür ederim. Evet. Emre Barış, tekrar ediyorum. Üçüncü dönem kayıtlarda yeni kayıt yok. Kayıt yenileme var. Yeni kayıt olmayacak. Yeni kayıt Eylül'de başlayacak. Bu dönem yok. Aleykümselam Mardin'e. Biz de buradan selam gönderiyoruz Ahmet. Hocam peki üçüncü dönem mezun olursak eğer üniversite kayıttan önce diploma alırız değil mi? Alırsın. Ay dur, telefon düştü. Hocam sekiz on dersim var, nasıl seçebilirim? sekiz on dersini ders seçmeyle ilgili videomuz var, ona bakabilirsin Yasin. Dün paylaştım sanırım veya önceki gün. Dün sanıyorum ki. Ona bakıp ders seçimini kolay bir şekilde yapabilirsin. Aleykümselam Fatma, ben de buradan Sakarya'ya selam gönderiyorum. Evet. Var mı Ankara'da yaşayan, Ankara'dan katılım sağlayan? Bizler Ankara'dayız. Hocam ders seçimi kaydet bastıktan sonra sıkıntı yok değil mi? Kaydete basma. Kayıta basmayalım. Çünkü kayıtta basarsan kendisi ders seçebilir. Ders seçimini yap, daha sonra çık. Zeynep yazmış. Hocam T Y T'den üç yüz aldım diyelim. A Y T'den yüz seksen aldım. A Y T, A Y T sınavım T Y T sınavımı düşürür mü yoksa iki katı mı hesaplanıyor? Zeynep zaten şöyle bir durum var. Aldığın puan zaten direkt gözüküyor orada. Yani düşürme ihtimali zaten orada görürsün sen. O şekilde görmüş olursun. Yani T Y T üç yüz alırsan, A Y T'den yüz seksen alırsan T Y T ile tercihini yap. Çünkü daha yüksek puan T Y T gözüküyor. Meryem, online olma ihtimali her zaman var. Fakat ihtimal her zaman vardır ama ihtimaldir. Sedef yazmış. İş yerinden izin alamıyorum. Diplomayı alamazsam halk eğitimden bir şey olur mu? Olmaz. İstediğin zaman gidip alabilirsin. Hasan yazmış. Ben de Sivaslıyım. Ankara Sincan'da yaşıyorum demiş. Evet, ben de Sivaslıyım. Ankara'da yaşıyorum. Keçiören'de. Sınav ne zaman demiş. Sınav Temmuz'da Murat. Eda sormuş. Hocam sizce sınav online mi olacak diye. Belli değil. Yani net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü gerçekten net bir şey yok. Ben burada online dedim, e-sınav olur. E-sınav dedim, online olur. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Caner, diplomanı bir buçuk iki ay sonra gidip Halk Eğitim Merkezi'ne alabilirsin. Saide Koyuncu yazmış. Kocaeli'den selamlar demiş. Aleykümselam. Biz de buradan Kocaeli'ye selam gönderiyoruz. Aysel Ankara Gölbaşı demiş. Evet. Sakin bir yayın. Az kişi katılım. Az bir katılım var. Bu şekilde devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet Murat, bu kayıtlar Temmuz sınavı için. Temmuz birde sınav olacak.
Evet. Hocam mezun olmak için beş dönem yeterli değil mi? Değil Eda. Mezun olmak için zorunlu ders sıfır olmalı ve kredin yüz yetmiş ve üzeri olmalı. Teşekkür ederim Sedef. Ben teşekkür ederim. Hocam bir dersten üç kez kalınca mı o dersten muaf oluyoruz demiş Gülpembe. Evet. Bir dersten üç kez kalırsan o dersten muaf olursun. Evet Ahmet, Sivaslı zaten birçok insanın tanıdığı vardır. Çünkü maşallah çok fazlayız. Mazgirt'ten selamlar demiş, hayırlı akşamlar demiş Kerem. Biz de e, buradan Mazgirt'e selam gönderiyoruz ve sizlere de hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet, Berivan yazmış. Bakın ne diyor? Beğenmeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, beğenmek ve abone olmak tamamen ücretsiz. Biliyorsunuz ki bu şekilde beğeni atabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak isterseniz, yani kanala destek olmak isterseniz katıl butonu var altta. Ayrıca süper chat var. Oradan bizlere destek olabilirsiniz. Hatta biri olursa şu anda onu da görmüş oluruz. Bakalım çalışıyor mu? O şekilde hem de ismini okumuş oluruz. Hadi bakalım, bekliyorum. Evet, kredim iki yüz yirmi, on birim, e, sekiz ders seçtim. Zorunlu dersin dördüne giremezsem sıkıntı olur mu? Olur. Mezun olamazsın. Bütün zorunlu derslerin sınavına gir. Seçkin online mi olacak, e-sınav mı olacak belli değil. Mehmet, sınavlar bir Temmuz'da. Başlayacak yani sınav. Öyle gözüküyor resmi açıklamada. Evet, Ahmet diplomasını almış. Ahmet, tebrik ediyoruz. İnşallah bundan sonraki hayatında aynı lise gibi kolay bir şekilde geçer. Hocam on sekiz yaş üstü için sınavda online olur mu? Bu canlı yayınınız bir online anketi e, olabilir mi? Ya şimdi üçüncü dönem sınavla ilgili arkadaşlar online sınav olmayacağı belli değil. Ben bunu yazmamın amacı da, online sınav yazmam amacım da şu. E, bu konuyu gündeme alabilmek için. Yani gündemden düşürmemek için yapıyoruz. Evet, Kerem de diplomayı almış ya da alacakmış. Alacağız demiş. Umarım arkadaşlar hepiniz mezun olursunuz ve güzel bir şekilde bundan sonraki hayatınıza devam edersiniz. Kardelen yazmış, hayırlı akşamlar hocam demiş. Hayırlı akşamlar diliyoruz buradan Kardelen'e. Arkadaşlar lütfen yazdığınız yorumları kısa kısa yazın ki ben de okuyabileyim. Çünkü hızlı geçiyor, okuyamıyorum. Hocam hayırlı akşamlar demeden önce şuraya bakalım. Ee, hocam ben de mezun oldum, mezunum ama diplomam ne zaman gelecek? Talip, diploman iki ay veya bir buçuk ay sonra gelir. Evet, aramıza bir üye katılmış. Yasin Balbay, teşekkür ediyoruz aramıza katıldığın için. Demek ki çalışıyormuş. Arkadaşlar siz de bu şekilde aramıza katılabilirsiniz. Yasin gibi. Bakalım diğer sorulara. Ee, lise iki dönemim kayıt parası mı yatacağız, sınav ücreti mi? Aynı şekilde Metin, aynı şey zaten. Yani kayıt ücretiyle sınav ücreti aynı şey. elli T L yatırıp sen bu sınava giriş sağlayabilirsin.
Ee, İsa yazmış. Hocam ders seçimi yaparken neye dikkat etmeliyiz demiş. Ders seçimi yaparken öncelikle ortak ders seçiyoruz. Buna dikkat ediyoruz ve seçerken düşük dönemden ders seçiyoruz. Yani matematik iki, matematik üç, matematik dört varsa önce matematik ikiyi seçip daha sonra bir bir çıkıyoruz. Her şey burada yazmış. Hoca kopya muamelesi diye beni yasaklamışlar, ne yapabiliriz hocam? üç sınavda giremiyorum. Durumu ders seçimi uygun değildir diyor vesaire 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 vesaire. Şimdi her şey burada. Ee, sen soru paylaştıysan eğer iki sene boyunca men alırsın. Buna af gelmezse iki sene boyunca sınava giremezsin. O yüzden bir şey yok şu an için maalesef. Hocam zorunlu olan ortak yazanlar değil mi? Evet Eda. Ortak. Evet, yayını ve elli sekiz yapalım. Beğeniyi. elli iki kişi var ama elli sekiz yapalım hadi. Mehmet yazmış. Birinci dönem e, girdim hocam. İkinci dönem sınava bir Temmuz'da mı gireceğim? Evet. bir Temmuz'da gireceksin. Üçüncü dönem sınavına. Yasin demiş ki ben hocam ben de Sivaslıyım, İstanbul'dan selamlar demiş. İstanbul zaten Sivas'ın başkenti. Biz de buradan hem Sivas hem de İstanbul'a selam gönderiyoruz. Nigar yazmış. Hocam İmam Hatip on bir zorunlu dersler bittiğinde yüz yüzede bitirmem gerekiyor mu? Evet. İmam Hatip okuyorsan yüz yüze ders vermeden mezun olamazsın. Hayır Aysel, beğeni bir değil. Beğeni kırk sekiz şu anda. Sende bir gözüküyordur. Ahmet yazmış. Hocam ikinci dönem mezun arkadaşlar halk eğitime bir uğrasınlar. Belki basılmış diplomalar. Ben, ben sınavda on beş gün sonra almıştım demiş. Evet. Ahmet dediği gibi arkadaşlar, sizler eğer ki mezun olduysanız halk eğitime gidin veya arayın. Ben mezun oldum, diplomam hazır mı diye sorun. O şekilde sizler de diplomanızı alabilirsiniz. Hocam ben bugün sınav ücretimi yatırdım. Ne zaman ders seçerim demiş Esra. Ders seçimi Esra senin yarın muhtemelen açılır. Yarın ders seçimi yapabilirsin. Gece yolcusu yazmış. Hocam mezun oldum. E-Devlet'te gözüküyor. Ailemden birisi alabilir mi diplomayı? Alamaz. Diplomayı arkadaşlar kendiniz almak zorundasınız. Kendiniz halk eğitime gidip kimliğiniz ile diplomanızı alabilirsiniz. Nurhan yazmış. Nurhan Karaca ne demiş bakalım. Hocam benim iki sınavım var. Ben bunu geçersem diğerini geçemezsem ortamdan... Hayır, ortalamayla geçemezsin Nurhan. Açık lisede öyle bir şey yok. Her ders kendi başına bir ders. Sloganıyla devam ediyoruz. Evet. Evet, şu an elli iki gözüküyor. Son altı beğeni. Sonra Sivas. Hocam ben ikinci dönem mezun olamadım ama şu anda sistemde e, durum aktif gözüküyor. Halk eğitime gidip ayrıca bir şey yapmam gerekiyor mu? Üçüncü dönem sınava girmek için demiş Eço. Eço şöyle bir şey var. Aktif gözüküyorsa bile kayıt yenilemek zorundasın. Çünkü herkes aktif gözüküyor ama herkes kayıt yenilemek zorunda. Halk eğitime gitmene gerek yok. elli T L yatırıp A T M'den kayıt yenileyebilirsin. Semra yazmış, yüzde mi olacak üçüncü sınav demiş. Hayır, yüzde sınav olmaz. Ya e-sınav olur ya online sınav olur.
Evet arkadaşlar yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Bir altmış oluyoruz, bir kırk beş, bir altmış beş oluyoruz, bir kırk sekiz. Bu şekilde artıyoruz, azalıyoruz. Aleykümselam Gülşen, hoş geldin. Hocam benim yedi tane zorunlu dersim kaldı. Bunlar bittikten sonra mezun olur muyum? Evet Yusuf, olursun. O yedi dersi ver, artık mezunsun. Evet arkadaşımız yazmış, ne demiş? İyi yayınlar, para yatırdığımız halde ders seçimi açılmadı nedendir acaba demiş. Şöyle bir şey var, ders seçimi bir gün sonra açılır. Yani kayıt yenilen bir öğrencinin bir gün sonra ders seçimi açılacaktır. O yüzden bir gün bekleyin lütfen. Online derken kamera açılmıyor oluyor. Kamera açılmıyor oluyor hocam her zaman girdiğimiz. Evet, online sınav her zaman girdiniz. E-sınav ise farklı bir sınav. King Bros yazmış. Hocam e-sınavda geçtiğimiz soruya dönebiliyor muyuz demiş. Yüksek ihtimal dönersin evet. Online sınavdan biraz farkı olacaktır muhtemelen. Hocam ben liseyi bize göndermeden önce bitirmek istiyorum. Anlamadım soruyu. Şu an üçüncü dönemdeyim. Bitireyim mi acaba? Sınır dışı e, edilmeden önce demiş. Bir yabancı uyruklu arkadaşımız yazmış. Şimdi ne demiş? Hocam ben liseyi bize göndermeden önce bitirmek istiyorum. Tamam. Şu an üçüncü dönemdeyim. Bitireyim mi acaba? Ya senin toplam dönemin üç ise eğer daha bitiremezsin. Bir iki sene, bir buçuk, bir sene, bir buçuk sene sürer. En az onu söyleyeyim. Murat yazmış. Hocam ben ders seçemiyorum. Neden? Demiş. Arkadaşlar yemek yeni yediğimiz için biraz konuşmada bozukluk oluyor. Kusura bakmayın. Tekrar bakalım Murat'a. Hocam ben ders seçemiyorum. Neden demiş. Murat kayıt yeniledin mi? Kayıt yenilediysen bir gün sonra ders seçimi açılır. Semra demiş ki e-sınav nasıl oluyor hocam? E-sınav şöyle oluyor. Ehliyet sınavına girdiniz mi? Giren varsa bilir. Gidiyorsunuz böyle herhangi bir e-sınav merkezine, yani size bağlı olan bir e-sınav merkezine gideceksiniz. Karşınızda bilgisayar var. Ama laptop değil, bilgisayar masaüstü. Masaüstü bilgisayarla arkadaşlar karşınızda sınava gireceğiniz dersler var. Ve karşınızda sizleri gözetleyen iki üç tane hoca olacak. Bu şekilde sizler sınava girip yapacaksınız. Açık lise tam, temelli online olur mu demiş Can. Hayır. Online sınav temelli diye bir şey olmaz. Kahraman Oğuz yazmış. Merhaba hocam, yeni kayıt yenileme yaptım ama ders seçimi yapamıyorum demiş. Bir gün sonra ders seçimi açılır Kahraman. Mehmet ders seçimi yapmasın, der, e, kayıt yenileme yapmazsan ders seçimi yapamazsın. Açılmaz. Evet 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 yeni soru bekliyorum, bulamıyorum. Kıymet yazmış. Hocam on yedi yaşındayım. üçüncü dönem verecek M S Ö ve Y K S'ye girebilir miyim demiş. Evet girebilirsin. Neden giremeyesin? Nermin yazmış. Hocam benim zorunlu sekiz dersim var. Bunları geçersem mezun olur muyum demiş. Evet sekiz on dersi ver ve gel buraya yaz hocam mezun oldum diye. Metin Sağlam demiş. yetmiş iki kredim var. Muhtemelen ne zaman mezun olurum demiş. Muhtemelen otuz beş, yetmiş, iki, üç, üç veya dört sınav mezun olursun Metin. E, ya üç diyelim zaten biz. üç sınav mezun olursun. Meltem sınavın online mi e-sınav mı olacağı belli değil. Evet Ahmet, diploma notunun Y K S'ye etkisi var. Ek puan getiriyor.
Hayır kahraman, gerek yok halk eğitime gitmene. Teşekkür ederim Semra. Hocam kredilerim tam. Sadece yüzde eğitimim var. Kayıt yaptırmalı mıyım? Hayır Şevin. Eğer kredi ve zon dersin tamamsa kayıt yaptırma. Yüz yüze eğitim için okulunla görüş. Bir an önce onu bitir ki mezun ol. İsmail yazmış. Hocam başarısız derslerin nasıl olacağı hakkında bilgi verir misiniz? Zon dersleri bitince tekrar önümüze çıkacak mı? Hayır. Başarısız dersler zaten zon ders ders vermek zorunda değilsin. Ahmet demiş ki diploma puanım yetmiş nokta doksan sekiz, iyi mi? Yani ortalama. Çok iyi olmasa da ortalama. Özgür yazmış. Hocam sınav ücretini yatırdım. Kayıt yenileme için halk eğitime gideyim mi? Gitme. Gerek yok. Rica ederim Şevin, Şevin, Şevin. İs, İslah yazmış. Selam hocam, aleykümselam. Diploma kendi elimizde alacağız yoksa şu an kayıtlı olduğumuz halk eğitimde mi alacaksın? Ka- kayıtlı olduğun halk eğitimde alacaksın. Hangi halk eğitime kayıtlıysan oradan gidip alabilirsin derken arkadaşlar e, like altmış üç, katılım altmış üç. Güzel bir denk geldi. beş kredim var mezun olur muyum demiş Seçkin. beş kredim varsa toplamda mezun olmak için uzun bir yolum var demektir. Seçkin Kopuz. Rica ederim Nermin. <clears throat> Evet arkadaşlar, lise yavaş yavaş bitiyor artık. Liseyi de bitiriyorsunuz. Belki mezunsunuz, belki mezun olacaksınız. Artık yavaş yavaş lise serüveninin sonuna eriyor. Bundan sonra yapmanız gereken biliyorsunuz ki üniversite var, K P S S var, ayrıyeten işler var. O yüzden lütfen bir önce liseyi bitirin ki önünüze bakın. Yusuf yazmış, hocam kitaplar ne zaman dağıtılacak demiş. Kitaplar Yusuf ders seçimi yaptıktan hemen sonra gidip alabilirsin. Meltem yazmış, ne diyor? Hocam bir dersten kaç defa kalırsak muaf oluyoruz. üç defa kalırsan muaf olursun. Ve muaf olunca o derse girmeyeceğiz. Seçmeli dersten mi geçeceğiz? Hayır. Meltem şöyle. Muaf olduğun dersten istersen sınavına girebilirsin. Geçersen kredisini alırsın. Bir dersten muaf olmak için üç kez kalmak zorundasın. Rahmi yazmış. Hocam benim yüz on sekiz kredim var ve yirmi on dersim var. Kaç sınavda biter demiş. yirmi on dersi ver mezunsun. Bu da iki sınava denk gelir. Tabii ki senin başarına bağlı. Emircan yazmış. Hocam iki yılda açık liseyi bitirme ihtimali var mı? Var. Emircan iki yılda bütün sınavlara girip, bütün sınavlarda başarı sağlayıp sen iki yılda mezun olabilirsin. Yani sıfırdan başlayan bir kişi iki yılda mezun olabilir. Beğeni altmış altıya da altmış beşe düştü. Demek ki birisi beğenisini geri çekti. Üzücü. Gerçekten üzücü. Biraz kurcalayayım bakayım o ne işe yarıyormuş. Öne çıkan videosunu kaydet, paylaş, flash etkinleştir, mikrosunu kaydet. Bu ne işe yarıyor? Farklı bir şeymiş. Şu ne işe yarıyor?
Süper chat, popüler mesaj, canlı mesaj, şu bu geç. Bakalım en son kim yazmış? Esra yazmış. Hocam sekiz on dersim var. yüz kırk dokuz kredim var. Mezun olabilir miyim? Evet, sekiz on dersi ver Esra. Yüksek ihtimal mezunsun. Ömrüm ömrüm. Hocam ortaokul için bilginiz var mı demiş. Maalesef ortaokulla ilgili net bir bilgiye sahip değilim. King yazmış. Hocam ortalamamız her dönem notların ortalaması mı alınıyor yoksa e, tüm girilen sınavdan, tüm girilen sınav ortalaması alınıyor King. Dönem dönem değil. Teşekkür ederim Samet. Ben de sizleri seviyorum. Ne demiş şimdi bir arkadaşımız yabancı uyruklu. Anladım Emre hocam. Sağ olun, teşekkür ederim. Bitiremeyeceğim büyük ihtimal demiş. İnşallah bitirirsin. Yani temennimiz o yönde, inşallah bitir öyle gidersin. A B C D E yazmış. Hocam sizce onların olma ihtimali yüzde kaç demiş? Yüzde elli, yüzde elli. Seçkin yazmış, beş kredim kaldı mezun olmaz mı? Yani Seçkin bak şöyle beş kredim var demiştin. Yanlış anlaşılıyor. Şimdi beş kredin kaldıysa zorunlu dersin yoksa mezun olursun. Zorunlu dersin azsa yine mezun olursun. Krediden ziyade zorunlu ders sayına bak. İslah yazmış. Hocam ben Vanlıyım. Şu an İstanbul'da bitirdim liseyi. Burada mı alacağım? Evet. Halk Eğitim Merkezi'nde İstanbul'da kayıtlıysan İstanbul'da alırsın diplomanı. Yusuf sınav online mi e-sınav mı belli değil. Selda yazmış. Hocam iyi akşamlar demiş. Nasılsınız demiş. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Esra teşekkür ederim güzel yorumun için. Evet, yirmi dakika olmuş yayınımız. Güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde geçiyor. Yeni gelen arkadaşlar bize destek olmak isterseniz altta katıl butonu var. Oradan bize katılabilir veya Süper Chat'ten bize destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Tabii ki zorunlu değil. Tamamen sizin isteğinize bağlı bir durum. İsterseniz olun, isterseniz olmayın. Alt kısımda bulunuyor. Süleyman demiş ki hocam merhaba. Merhaba Süleyman. Ferdi yazmış. yüz on sekiz kredim var. Zorunlu dersim kalmadı. Bir sınavda biter mi demiş. Ee, yüz on sekiz kredim var. Zorunlu dersin yok. Garip bir şey. Bir sınavda biter mi? Kaç kredi alman lazım? on sekiz iki oradan kırk, elli, elli iki. Hmm. Bir sınavda bitmez büyük ihtimal Ferdi. İki sınav bulur gibi. Rica ederim arkadaşlar. İkra kamera yazmış. Hocam T Y T başvuru yaptıktan sonra diplomayı notu liseyi bitirdikten sonra o puan geçerli demiş. Anlamadım, bir daha okuyorum. Hocam T Y T başvurusu yaptık. Tamam, sıkıntı yok buraya kadar. Sonra diploma notu liseyi bitirdikten sonra mı o puan geçerli demiş. İkra şöyle, sen zaten başvuru yaptığın zaman diploma notun bellidir. Yani bir belli diploma notun var. O an okuduğun kadarıyla. O puan ek puan alırsın. Esra yazmış. Hocam ders seçmede kaç ders seçilir demiş. on iki ders seçiliyor Esra. En fazla on iki ders. Meltem yazmış. Hocam bu muaf olmayı anlamadım. Yani o derse girmeyeceğiz değil mi muaf olunca? Peki mezun olabiliyor muyuz? Bak Meltem şöyle. Bir dersten üç kez kalırsan muaf olursun. Muaf olduğun ders zorunlu derslerden silinir. Yani zorunlu ders sekiz ise bir dersten diyelim ki muaf oldun yediye düşer. O derse girmek zorunda kalmazsın.
Tabii ki Nermin. Biz aynı şekilde zaten hani online sınav yazıyoruz ki totem bozulmasın diye ve son online sınav diyoruz ki her sınavda totemi devam ettirmek için. Umarım yine online sınav olur. Hatice yazmış. Benim yüze, benim elli yedi kredim kaldı. Kaç sınavda mezun olurum demiş. İki sınavda mezun olursun Hatice. Ortalama. Korkut yazmış. Hocam merhaba hocam. yüz yirmi altı kredim var. Zorunlu on iki dersim var. Onları seçtim. Hepsinden geçtim. yüz altmış beş kredi oluyor. beş kredi eksik kalıyor. üç yüz altmış kredi için. Korkut şöyle seçmeli ders seçip o beş krediyi alıp mezun olabilirsin. Ahmet yazmış. Aslında hocam her dönem sınav öncesi sınavlar e-sınav açıklaması geliyor. Sonra online sınav oluyor. Yani bakalım. Hiç belli olmaz online veya e-sınav olup olmayacağı. Süleyman yazmış. Hocam ben e, derslerimi seçtim. otuz yedi kredi veriyor ama kredi sınırlaması kaldırıldı diyor. Doğru mu? Evet, kredi sınırlaması kaldırıldı fakat on iki dersten fazla ders seçemediğiniz için sen demek on iki ders seçmişsin, on iki kredi denk geliyor. Her dersin kredisi farklı olduğu için başka bir öğrenci daha fazla kredi alabilir. Bakalım bakalım bakalım. Ne demiş İkra? O zaman benim kredim yüz altmış altı, seçmeli ders seçmeme gerek yok o zaman. Gerek yok. Eğer kredin tamamsa zorunlu dersi geç, mezun olursun. Tuğba yazmış. Hocam bilgisayardan dersleri seçtim ama kaydet yeri yok. Gerek yok kaydet Tuğba. Kaydet tuşuna basmanıza gerek yok. Kendisi otomatik kaydediyor. Evet, uzunları okuyamıyorum arkadaşlar maalesef. Lütfen kısa kısa yazın yorumlarınızı. Ece yazmış. İkinci dönemde üç zorunlu dersimi verdim ama bir zorunlu dersim iptal olduğundan dolayı veremedim. Tamam. Bu dönem sadece veremediğim bir ders vermem yeterli mi? Yeterli. Eğer kredinle ilgili sorunun yoksa o dersi ver, mezun olursun. Hatice on iki ders seçebiliyorsun. on iki dersten fazla ders seçemezsin. En fazla on iki ders. İsmail yazmış. Hocam sistem online butonu halen duruyor, kapanmamış. Muhtemelen online sınav ümidi veriyor. Değil İsmail. O niye biliyor musun? O şöyle. Açık çünkü cezaevinde giren öğrenciler var. Cezaevinde online sınava giren öğrenci olduğu için şu an güncel. O yüzden açık. altı kredi eksik kaç ders seçmeliyim demiş. Yani ister altı kredi ders seç, ister daha fazla ders seçebilirsin. Bu tamamen sana kalmış bir durum. Fulya iyi akşamlar demiş. İyi akşamlar Fulya. Evet arkadaşlar, beğeni yüz yapalım. yüz yapalım. Daha sonra yavaş yavaş gidelim. Hadi son beğeniler gelsin. Biraz daha sorulara cevap verelim, sonra gidelim. Çünkü kimsenin vaktini çalmayalım. Hem sizin hem kendimin. Vakit önemli. Teşekkür ederim Eco. Berkay yazmış. Hocam kredim yüksek, yine de seçmeli ders seçersem bana bir faydası olur mu? Katkısı olur mu demiş. Evet olur. Nasıl olur? Şöyle olur. Aldığın notlar eğer ki diploma notunu üstündeyse, yani seksen notun var diyelim ortalama. seksen beş doksana geçersen diploma notunu artar. Bu şekilde üniversitede ek puanı fazla alırsın. Katkısı bu olur. Rıza yazmış. Sayın hocam benim kredim yüz yetmiş iki nokta iki. Anlamadım. yüz yetmiş iki. Ha. İki zorunlu ders var. Seçmeli seçmem.
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum yazdığını Rıza. Ama şöyle söyleyeyim sana. iki zon dersin var, seçme ders seçme. iki zon dersi ver, mezun olursun. Samet yazmış, ders seçimine uygun değil yazıyor hocam. Samet şöyle, kayıt yeniledin mi? Kayıt yenilediysen bir gün sonra ders seçimi olur. Eğer kayıt yenilemediysen önce kayıt yenile, daha sonra ders seçimi açılır. Tabi yaşın uyuyorsa. <clears throat> Mesut yazmış. Yoruldum be. Selam, biz on dersimle beraber yedi kredim kaldı. İnşallah online olur. Bir de hocam kırk beş puan altına bir kredi daha, devamı yok sorunun. Okuyamadık. Evet evet evet. Hocam sınav sonuçlarından sonra diplomatı nasıl düşer? Ya şöyle düşer. Sınav düşmez zaten. Mesela örnek veriyorum. Sizler e, üniversite sınavına girdiniz. Daha sonra diploma notunuz zaten girdiğiniz zamanki diploma notu geçerli olacağı için o şekilde sonuç açıklandı. Siz hala lisede mezun olmadınız diyelim. Ek puanı zaten almış olursunuz. Daha sonra arkadaşlar ikra daha sonra diploma notu düşse de yükselse de sana bir faydası ya da zararı olmaz. Eren yazmış, hocam ben en son sınava girdim. Sonuncular çıkmış ama tekrar önümüzdeki sınav için kayıt olmak gerekli mi? Evet. Her sınav için kayıt olmak zorundasınız. Mesut kırk beş puan altına kredi verilmez. Geçiş notumuz kırk beş. Tamam Samet, yaşın zaten uyuyormuş. Sen kayıt yerine daha sonra ders seçimi açılır. Bir gün sonra açılır. Hocam on iki sınıfım, on ikinci sınıfım zorunlu ders sadece seçsek mezun olur muyum? Olursun. Zorunlu dersi bitir, mezun olursun. Eren şöyle, Ziraat Bankası, Vakıfbank, bunlardan birine gidip A T M'sine eğitim kısmına tıklayıp orada Açık Lise ile ilgili bir bölüm var. Oraya tıklayıp kayıt yenileyebilirsin. elli T L ücreti var. Berkay yazmış, hocam zorunlu derse geçmesek de üniversiteye kayıt olup, ok-, olup okuyabiliyor muyuz demiş. Evet. Konuşamadım ama okuyabiliyorsun, evet. Bununla ilgili videomuz var Berkay. Bir hafta önce paylaştım. Üniversite müjdesi diye. Onu izlersin. Onu izlersen net bir şekilde her şey belli oluyor orada. Eren, kayıt yenilemeler yirmi dokuz Nisan'da sona erecek. yirmi dokuz Nisan'a kadar kaydını yenileyebilirsin. Rıza yazmış. Hocam benim yüz yetmiş iki kredim var. Zorunlu dersim iki tane var. Seçme ders seçmek mantıklı mı demiş. Gerek yok. iki tane zorunlu dersi seç. Mezun ol git. Kader Bilgin. Hocam benim bir kredim kaldı. iki zorunlu dersim var. Seçme ders seçebilir miyim demiş. İsteğine bağlı. Arkadaşlar isteğinize bağlı seçmeli ders seçebilirsiniz. O dersi geçmek zorunda değilsiniz. Ama ben uğraşmayayım, ben zorunlu dersi verip mezun olayım diyorsanız seçmeli ders seçmenize gerek yok. Afrikan Lion, sistemde fotoğraf gözükmesi zorunlu artık değil mi diye soru sormuş. Zorunlu değil fakat arkadaşlar ben video paylaştım. Bugün onu izleyebilirsiniz. Fotoğraf ekletin. Biyo-, biyometrik fotoğraf ekletin. Çünkü bununla ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz. Halk Eğitim Merkezi'ne gidip beş lira ya da on T L verip sizler fotoğraf ekletebilirsiniz. Evet Eren, yirmi dokuz Nisan'a kadar kaydını yenileyebilirsin. Berkay, okul hakkında bilgim yok. Yani sadece şu an T Y T ve A Y T ile ilgili bilgi veriyorum.
Gaye Nur iyi akşamlar yayınlar demiş. Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Sınav online mı demiş bir arkadaşımız. Sınav online mı e-sınav mı belli değil. İnşallah Yavuz. Evet, Ankara'da ezan okunuyor. Aziz Allah diyelim. Yayınımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, son üç dakikamız, son iki dakikamız, lütfen ee, yayını beğenelim. yüz yapalım. Sonra tam otuzda gidelim hadi. Hadi arkadaşlar, kimsenin vaktini çalmayalım. Zaten ben sorularınıza videolarda cevap vermeye çalışıyorum. Teşekkür ederim Berfin. Siz nasılsınız? Bu yayınımızı yüz yapalım beğenimizi. doksan beş oldu. Daha sonra gidelim hadi. doksan altı. Hmm. Son dört. Evet. Son iki. İkra Kpss bu yılın sonunda olacak. Bununla ilgili video zaten paylaşırım ben. Evet. Evet arkadaşlar, yayınımız artık yüz beğeniye ulaştı. Eğer ki sorularına cevap veremediklerim varsa veya cevabından memnun olmayanlar varsa herhangi bir videonun altına ya da son videonun altına diyelim. Son videonun altına yorum atsınlar. Onlara elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım. Zaten veriyorum biliyorsunuz. Umarım güzel bir yayın olmuştur. Umarım vaktiniz iyi geçmiştir. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki yayında ve bir sonraki videoda arkadaşlar her gün video atıyorum. Videoyu lütfen izleyin. Bir sonraki videolarda bir yayında görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. İyi akşamlar.